Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni Rainbow Friends oyuncaklarım geldi. Öbür bölümü izlemediyseniz izleyin lütfen kanalıma. Bakın şimdi açıyorum. Bunu söylemek zorunda kaldım çünkü bir önceki bölümde de Rainbow Friends vardı. Yani söylemeseydim başka bir şey sanabilirdiniz. Şöyle açtım. Bakın arkadaşlar. Bir sürü Rainbow Friends. Yine karşınıza. İlk olarak size şu maroon'u göstermek istiyorum. Böyle bir şey. Bakın. Böyle bir bordo bir şey. Adı da bordo. Arkadaşlar bakın. Adı iki yeşilmiş bunun. Bakmıştım. Oyuncaklar gelmeden. İki yeşilmiş adı. Çünkü iki yeşil var. Arkadaşlar siyah. Siyah bakın. Siyah. Ha. Yani buna katil de diyorlar ama siyah. İşte. Karşınızda açık yeşil. Bakın. Hı. Arkadaşlar bu arada ben de ilk defa görüyorum. Öbür videoda da öyle. Üçüncü video için de like atmayı unutmayın. O başka bir oyun karakteri. Bakın Mint. Ya, bu Chapter 3'te gelirse tabii ki de bizimle oynayabilir arkadaşlar. Böyle. Çünkü çok masum bakıyor. Ondan diyor. Gri. Arkadaşlar gri sadece o kadar değil. Şöyle bir şey de var. Hemen onu da takalım şöyle hemen. Görüyorsunuz umarım. Hemen takıyoruz. Hemen şöyle bir şey oluyor işte. Gördünüz mü? <laughs> Böyle bir şey. Aa, sarı palyaçoymuş adı. Gelmeden buna da baktım. Tabii ki de. Bakın. Arkadaki müzik tabii ki de televizyonda arkadaşlar bu söylemiyor. Gökkuşağı, gökkuşağı. Bakın. Gökkuşağı mavi. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapıp ve videoma like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.